İmamoğlu kim bana tanıt, ben ona bir şeyler söyleyeyim.
Tabii Büyük, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ne zamandan beri bu adam başkan değil şimdi bu, bu, bu adam ama?
Türkiye halen başkan.
Hayır değil.
Benim sorum çok basit. İmamoğlu mu Erdoğan mı? O kime?
Ben canımı istese Erdoğan canımı vereceğim. Canımı, canım.
Canını, can, canını Allah için ver abi. İnsan için canını verme.
Ben vallahi de billahi de tillahi de ben sekiz çocuk babasıyım. Erdoğan çocuklarımı gel kes doğra doğramazsam şerefsizim.
Peki işte doğru bir şey mi o?
Doğru.
Benim sorum çok basit. İmamoğlu mu Erdoğan mı? O kime?
Ben canımı istese Erdoğan canımı vereceğim. Canımı, canım.
Canını, can, canını Allah için ver abi. İnsan için canını verme.
Ben vallahi de billahi de tillahi de ben sekiz çocuk babasıyım. Erdoğan çocuklarımı gel kes doğra doğramazsam şerefsizim. Bu benim vatanım için. Ben bak bu adam açmadığı kapı kalmadı.
Ama kuldur kuldur. Sen şu an şirk söylüyorsun. Çocukları niye doğuruyorsun?
Şirk söylemiyorum, hayır. Hayır. O sevdiğimin cay, o sevdiğim için.
Efendim? Hayır. Ne kadar seversen sev, Allah'ın verdiği bir can alamazsın.
Çok o canım, evet canımdan daha fazla seviyorum. Ha, eğer bu insan, buyurun.
İşte Allah'ın verdiği canı alamazsın. Hukuk, güven var mı yok mu?
Hukuk, hukuk yok ortada. Siz hukuku çiğniyorsunuz ama. Abi sen gazetecisin ama sen kendi vicdanına danışmıyorsun. Ya bu adam
Abi sen şu an beni yargılamaya mı geldin, soruma cevap vermeye mi geldin?
özür dilerim. Sen o adamların hesabına çalıştığın için ben seni yani.
Ben muhabirim, ben Allah'ın hesabına...
Bak sen çok da değerli bir insana benziyorsun.
Ben kimsenin hesabını açıp, ben gazeteciyim, özgür bir gazeteciyim, kendi adıma çalışıyorum.
Abi başım üstüne. Bak bak. Şu telefon benim telefonum var. Bunun faturasını, bunun faturasını ben ben bunun faturasını ödemeye kalkıyorum, ödeyemiyorum. Ya hem çok geliyor bana göre yani ha. Ben bu şimdiki gençler kimi yani gigabyte'miş bilmem neymiş hiçbirisini bilmem. Açıldı mı şey telefon çaldı mı alıyor.
Ama yirmi üç ama yirmi üç yıldır AK Parti var. Hem kendime oy veriyor.
Evet.
Bu çelişki yok burada. Türkiye'nin en büyük üç problemi desek aklınıza ne geliyor? Sorun, problem ne var?
Türkiye'nin üç tane problemi var.
Evet, çocuk
Türkiye'nin en büyük derdi bu şimdiki haliyle olan muhalefet. İkincisi hayat pahalılığı. Ekonomi iyi ama hayat çok pahalı.
İşte ekonomiye giriyor o.
E, tamam ama ondan alakası yok.